Çok zorlu bir yıl geçirdik. Hepimiz yıprandık. Birbirimizi çok özledik. Yeni yılda sağlık, mutluluk ve huzur dolu inşallah bir yıl geçirelim.
Hepimiz zor bir yıl geçirdi. 2020'yi inşallah unutarak en güzelleriyle, sağlıkla, sıhhatli, huzur dolu müthiş bir 2021 geçirir inşallah.
Baba sesi sor.
Hepinize güzel yıllar diliyorum.
Nesimi de istiyor mu?
2020'nin tüm kötülüklerini unutarak iyisini hatırlayalım. Ve 2021'i inşallah sağlıklı, huzurlu, mutlu, barış dolu bir yıl geçirmemizi dilerim.
Amin. Gene de bu yılı aramayalım tabii ki.
Annesi Ezinay.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Mutlu yıllar!
Mutlu yıllar.
Zinay. Aklım dalmıyor anne.
Herkese iyi seneler.
Herkese iyi seneler.
Annesi Ezinay.
Bir daha bağırarak.
Annesi Ezinay.